Herkese selamlar. ParaMentor YouTube kanalına hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Sinan. Kanalımda analizler yapmaya devam ediyorum. Son zamanlarda takip ediyorsunuzdur. Gram altında ciddi bir ralli yaşanıyor. Yani hızlı bir şekilde yükselişe devam ediyor. Biraz sonra grafiği açıp oradan da göstereceğim. Fakat aklıma şöyle bir soru geldi. Mesela gram altın alıp zengin olan var mı? Hiç duydunuz mu mesela çevrenizde? Aa, bu altın almış zengin olmuş, işte bu şöyle olmuş böyle olmuş. Mesela şunları duyuyoruz, hani Bitcoin'den zengin olmuş, hisse senedi almış zengin olmuş tarzında şeyler duyuyoruz sonuçta. Mesela arsa yatırımı yapıp zengin olmuş. E bunu da duyabiliyoruz tabii. Ama mesela ben gram altından hani biriktirip biriktirip böyle ultra zengin olan birisini görmedim. Bununla ilgili işte biraz araştırma yaptım. Tablolar hazırladım yine. Birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi ilk olarak gram altının grafiğine bir bakalım. Evet, gram altının grafiği burada şu anda. Aylık grafik bu. Görüyorsunuz neredeyse her ay yeşil yakmış, yani sürekli yükseliyor istikrarlı bir biçimde. Geçmişine gidersek böyle hep yani yükseldiğini görüyoruz değil mi? Mesela iki bin beş yıllarına gidelim şurada bakalım. yirmi yıl önceye gidelim. yirmi iki liradan işlem görüyormuş. E bugüne geldiğimizde ne oldu? Böyle hızlıca geçtiğimizde dört bin dokuz yüz liralara kadar geldi. Ciddi bir yükseliş var. Tabii hep neyi belirtiyoruz? Dolar bazında bakmamız lazım getirilere diye. Bunun da nedeni ne? Şöyle bir örnek göstereceğim hemen hızlıca buradan. Mesela burada Arçelik'in grafiğini görüyoruz değil mi? yüz otuz liralarda işlem görüyor şu anda. Geçmişine gidersek mesela ne var? İşte iki bin sekiz krizlerine doğru geldiğimizde iki liralarda işlem görüyor. Bugüne kadar geldiğimizde ne olmuş? yüz otuz liraya gelmiş değil mi? Bu da iyi yükselmiş. Ama şimdi bir de grafiğe dolar bazında bakalım. Evet, grafiği dolar bazında çevirdik, ne görüyoruz? Şu an üç dolarlarda işlem görüyormuş. Örneğin iki bin on yılına gittik, yine üç dolarmış. iki bin yedi yılına gittik, yine üç dolarlarda işlem gördüğü dönemler olmuş. Yani ne oluyor? Dolar bazında baktığımızda bir getiri gözükmüyor değil mi? Ama T L'ye bakıyoruz ne oluyor? İşte altmış katı artmış bilmem ne olmuş tarzında bakıyoruz. Bu yanlış bir bakış açısı. O yüzden hani gram altına da dolar bazında bakacağız. Şimdi de gram altının dolar bazında grafiğine bir bakalım. Evet, gram altının dolar bazında grafiği burada. Gram altın tabi dolar bazında da istikrarlı getiri sağlıyor ama T L'ye göre bakarsak tabi hani yirmi liradan bin dokuz yüz liraya gitmiş olarak gözüküyor. Neredeyse yüz kat gözüküyor ama dolar bazında bakarsak reel getiriyi buradan görebiliriz. Şu an yüz on sekiz dolarlarda. Örneğin yine yirmi yıl öncesine gittiğimizde iki bin beşlerde işte on üç, on üç on dört dolarlardaymış. Yani sekiz kat civarı tahminimce evet artış yapmış dolar bazında. Yani T L bazında bakmamamız gerektiğini buradan da anlayabiliriz. Neyse, şimdi ben de bir tablo hazırladım. Kısaca o tabloya bir göz atalım. Tablonun da yani videonun sonuna doğru şunu da belirteceğim. Dolar bazında zirvesinden en çok düşen hisselerden en az düşenlere doğru bir çalışma var. Onu da yaptım. Onu da göstereceğim. Şimdi tabloya geçelim. Evet, tablo bu şekilde. Ben otuz tane şirketin hissesini buldum. Tabii yirmi yıl önceki fiyatları dolar bazında hani bizim borsamızda bulmak çok basit olmuyor. Neden basit olmuyor? İlk aldığım şurada notu okumak istiyorum. Bazı şirketlerin hisse fiyatı bölündüğü için hani biliyorsunuz bedelsiz sermaye arttırımı oluyor. Örneğin mesela Sasa'ya gittim baktım sıfır virgül sıfır bir, sıfır virgül sıfır sıfır tarzında gösteriyor yirmi yıl önceki fiyatını. O yüzden de hatalı olmasın diye o tarz şirketleri almadım. Zaten hani son yıllarda bu arada hisse sayısı arttı borsada biliyorsunuz. yirmi yıldır işlem gören çok fazla da şirket yoktu. Ben bulabildiklerimi buldum. Bunların çoğunu da tanınan şirketler zaten. Böyle bunları da getirilerini yazdım. Tabi buraya finansal kurumlarla holdingleri de dahil etmedim. Yani bankalar ve holdingler. Genelde uzun vadeli yatırımda sanayi şirketleri ağır basıyor diye. Neyse buradan getirilere baktığımızda şimdi Ege Endüstri'den mesela görüyoruz ne olmuş? Dolar bazında yüzde beş bin beş yüz doksan sekizlik getiri sağlamış. Son yirmi yılda. Yani bu ne demek? elli yedi kat civarında bir getiri sağlamış. Ha, bu arada sağ altta gram altın da girdim ben buraya. Gram altında yüzde altı yüz seksen altı getiri sağlamış. Yani ne demek? yedi buçuk sekiz kat civarında bir getiri sağlamış son yirmi yılda. Hani on beş dolardan yüz on sekiz dolara gitti demiştik. Neyse diğer hisselere de bakarsak böyle gübre fabrikaları, Aselsan, Otokar, Türk Traktör, Bimaş, Ford Otomotiv tarzında gidiyor böyle. Tabii hisselerde şimdi getirileri çok düşük olanlar yok. Bu var. Örneğin Şişecam'a bakıyoruz burada. Ne görüyoruz? yüzde yüz getiri sağlamış. yirmi yıl bekliyorsunuz. Dolar bazında yüzde yüz getiri sağlamış. Yani parayı iki kat, iki katına çıkmış öyle diyeyim. Burada yine olay neye geliyor tabii? Hisse seçiminin önemine. Ya şöyle bir şey de anlatayım. Şimdi istatistiksel olarak hani otuz hisseye bakarsak burada örneğin ne görüyoruz? İşte şurada Aygaz'a kadar olanlar gram altının üzerinde getiri sağlamış değil mi? on üç tanesi gözüküyor. Tabii burada şöyle bir ayrım da yapmamız lazım. Temettü faktörü var. Örneğin işte Tüpraş olsun, Ereğli Demir Çelik olsun. Bunların temettülerini katsak tabii ki de bunlar da gram altını geçiyor. Yani sonuçta şöyle bir şey diyebiliriz. Burada yüzde ellisi gram altının üzerinde getiri sağlamış. yüzde ellisi de gram altının gerisinde kalmış. Yani bu şekilde bir istatistik çıkarabiliriz. Tabii doğru şirketleri seçebilirsek örneğin ne bileyim Ford Otomotiv bilinen bir şirket yüzde bin dört yüz doksan üç getiri sağlamış. Gram altının neredeyse iki katı getiri sağlamış. BİM de öyle mesela. Türk Traktör de öyle. Bu şekilde bunları ben buraya yazdım. Şurada aldığım üçüncü bir not vardı. Onu da okuyayım bu arada diğer tabloya geçmeden. Şimdi her şirkette uzun vadeli yatırım olmaz diye yazdım ben buraya. Neden? Çünkü bazı şirketlerde örneğin tamam dolar bazında çok güzel getiri var ama ne bileyim dört yıl boyunca eski zirvesini geçemediği dönemler de oluyor. beş yıl boyunca hani geçemediği dönemler de oluyor. Tabii gram altında da bu vardı. Grafikte gördük. Orada mesela yedi sekiz yıl dolar bazında baktığımızda ne olmuş? O da eski zirvesini geçemiyor. Hani bunlar hep tabii yatırımcının psikolojisini zorlayan olaylar. Benim düşüncem ne? Ben de hep şunu söylüyorum ya, orta vade yatırım, konjonktürel yatırım, önümüzdeki bir buçuk iki yılda ne olabilir tarzında yatırım yapmak. Tabii bu hani nasıl anlatayım, basit bir yatırım tarzı değil. Neden değil? Sürekli güncel kalmak, araştırmak, okumak, kişiler bulmak gerekiyor mesela ne olabilir, ne gidebilir diye. Örneğin hani temettü yatırımı yapan birisi bu kadar kafa yormaz. Hani bu da bu şekilde belirtmek istedim. Neyse parasal bazda da şimdi getirilere bir bakalım hemen şuradan. Örneğin dedim ki on bin dolar yatırsak bunlara yirmi yıl önce paramız vardı. Mesela bir araba yirmi bin dolardı o zamanlar. Arabayı sıfır almak yerine ikinci el alalım dedik. on bin dolara da yatırım yapalım dedik. Gram altına yatırdık mesela. on bin doları gram altına yatırınca ne oluyor? yetmiş sekiz bin dolar paramız oluyor bu. Yani gene güzel bir getiri sağlamış. Tabii ama ne olmuş? Zengin eder mi? Hayır. Neden etmez? Çünkü burada hisselere baktığımızda ne bileyim Ege Endüstri'ye yatırdınız beş yüz elli bin dolar. Ki bu arada şunu da belirteyim. Ege Endüstri'nin zirve bazında dolar Fiyatı beş yüz elli dolar. Şu an iki yüz dolarlarda işlem görüyor. Ama gram altın zirvesinde. Hani kıyaslama yaparken aslında hisselerin dönemi değilken kıyaslama yapıyoruz. Önümüzdeki iki yıl sonra mesela hisseler de artık rally başladığında ne olur? Bu getiriler çok çok daha uçar tabii. Hatta o zaman yine bakarız onlara. Mesela Ford Otomotiv'de ne olmuş paramız? yüz altmış bin dolar olmuş. İşte bunların çoğunluğunda yani zaten az önceki istatistiğe benzer burası da. yüzde ellisi gram altından fazla getiri sağlamış. Ama buradan şimdi şeye geçmek istiyorum. Örneğin Tüpraş'a bakalım mesela. Tüpraş işte yetmiş altı bin dolar olmuş değil mi paramız? on bin dolarımız. Tamam, gram altında da yetmiş sekiz bin dolar olmuş. Bugüne geldik yirmi yıl sonra. Gidip şimdi Tüpraş'ın temettülerinden bir şey göstermek istiyorum. Evet, burada Tüpraş'ın dağıttığı temettüleri görüyoruz değil mi? Temettü verimleri şurada. yüzde on temettü verimi olmuş iki bin on dokuzda mesela. Yani yatırdığınız paranın yüzde onunu almışsınız. Ama o tarih için bu. Örneğin on yıl önce alan birisi yatırdığı paranın yüzde onunu almıyor tabii. O çok çok fazlasını alıyor. Bunu da yani bu şekilde bir belirtmiş olayım. Buradan tabii aşağı inelim şimdi. Ne dedik? iki bin beş yılında işte Tüpraş'ta al-, alıyoruz mesela. Gram altına göre neredeyse eşit getiri sağlamış olarak gözüküyor. Ama siz mesela gidip Tüpraş'tan gelen temettüleri geri yatırıp hisse alsanız ne oluyor? Zaten burada neredeyse beş yıl sonra yani böyle baktığımızda yüzde yedisi, yüzde sekizi, yüzde on ikisi, yüzde on üçü tarzında getiriler sağladığını görüyoruz değil mi? Temettü verimi bazında. Ama bu yüzde on üç ya iki bin dokuzda iki bin dokuzun fiyatına göre. Siz diyelim iki bin beşte aldınız, daha düşük fiyatla siz yüzde ellisini de geri alabilirsiniz paranızı o dönemde. Yani burada hani belirtmek istediğim bu temettü faktörü de çok önemli oluyor. Altına bugün tamam para yatırdık, yetmiş sekiz bin dolarımız var ama başka bir getirisi yok. Ama mesela temettü şirketine, kaliteli şirkete yatırdığımızda ne olmuş oluyor? Bugün de bir nakit akışı sağlamış oluyor. Yani Tüpraş'tan da bu yıl yaklaşık böyle üç yüz bin lira civarında temettü alacaktık diye düşünebiliriz burada. Şimdi dolar bazında da zirvesinden en çok düşenlere bakalım o tablodaki. O tabloya geçelim. Evet, burada da dolar bazından zirvesinden en çok düşmüş olanlar en az düşmüş olana doğru bir sıralama yaptım ben. Yani Goodyear'a baktığımızda mesela yüzde üç yüz elli şey var yani düşüş. Düşüş değil de pardon şey yani yüzde üç yüz elli yükselirse dolar bazlı eski zirvesine ulaşıyor hisse. Tabii bu en son iki bin on altıda görmüş o zirvesini dolar bazlı mesela. Erbosan'a bakıyoruz iki bin yirmi bir Ağustos'ta görmüş. Hani burada en yakın diyebileceğimiz hangisi var? Ege Endüstri var mesela. Zaten istikrarlı bir şirket, bilenler vardır. Ege Endüstri eski dolar bazlı zirvesini görmesi için buradan yüzde yüz yetmiş beşlik bir yükseliş yapması gerekiyor dolar bazında. Yani bunları da bu şekilde sıraladım. Tabii bunların aralarından mesela işleri düzelecek olanlar olur. Eski dolar bazlı zirvelerini geçip giderler. Onları tabii şirket bazında incelemeler yapmak lazım. Öyle bir fikir oluştursun diye bu tabloda burada dursun istedim. Evet, sonuç olarak ne gördük? Altın yatırımı, hisse yatırımı kıyaslaması gibi oldu ama aslında ne dedik? Zengin olan var mı dedik altından. Çevrenizde duyuyor musunuz? Aa, bu zengin olmuş, şu zengin olmuş. Ama ne dedik? Hisselere baktığımızda neler oluyor? Doğru şirketi seçersek çok güzel rakamlara gidebiliyor paralar değil mi? beş yüz bin dolarlara ulaşma şansı çıkıyor mesela. Bunu gördük. Hatta şöyle bir şey de dedik. Ne dedik? Temettü faktörü de var. Yani temettüden zaten yani doğru zamanda aldığımızda bir şirketi diyelim. Düşük ucuzken aldık ve önümüzdeki beş yıldan iyi temettü dağıtma olasılığı var. Zaten beş yılda kendini geri de çıkarmış oluyor. Bu da çok önemli bir faktör.
Yani öyle bir yine bir kıyaslama olsun işte diye videoyu yapmak istedim. Tabii şunu tekrar söyleyeyim, yani bizim ülkemizde böyle yirmi yıl gibi bir süreçte uzun vadeli yatırım yapmak herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Neden? Çünkü bazı zamanlarda beş yıl, altı yıl eski zirvesini geçmiyor diye baktım ben hisse grafiklerine yani. Ha bir de şunu da tekrar söyleyeyim. Dolar bazında bakmanın önemini de anlamış olmamız lazım. Neden? Arçelik'e bakıyoruz, hani T L bazında bir sürü artmış gözüküyor ama dolara çevirdiğimizde ne oluyor? Hiçbir getiri sağlamamış aslında. Yani o şirket demek ki doğru bir şirket değilmiş yatırım için, uzun vadeli yatırım için. Neyse, videoda bu kadarlık olsun bugün. Bir sonraki videolarda da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.